Yükseköğretim Kurumları sınavına başvurular bugün başlıyor. Detayları alacağız. Arkadaşımız Züleyha Cebeci bizi bekliyor ayrıntılarla. Züleyha, söz sende.
12. sınıf öğrencilerinin hazırlandığı Yükseköğretim Kurumları sınavının başvuruları bugün itibariyle başladı. Adayların başvuru merkezine gitmesine gerek yok. ÖSYM'nin internet sitesinden ve mobil uygulamasından TC kimlik numarasıyla E-Devlet şifresiyle başvuru yapılabiliyor. Adaylar sitede yer alan E-Devlet'le kayıt ol seçeneğine başvurarak başvurusunu gerçekleştirebiliyor. Bu arada koronavirüs tedbirleri kapsamında adaylardan HES kodu bilgisi de istenecek. Bunu da belirtmiş olalım. Geçtiğimiz dakikalarda YKS başvuru kılavuzu da ÖSYM'nin internet sitesinden yayımlandı. Adaylar siteye girerek kılavuza erişebilir. YKS temel yeterlilik testi 26 Haziran'da yapılacak. YKS alan yeterlilik testi ile yabancı dil testi de 27 Haziran'da gerçekleştirilecek. Başvurular bugün itibarıyla başladı. 2 Mart'a kadar devam edecek. YKS sınavının sonuçları ise 4 Ağustos'ta açıklanacak.